Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poyraz 13 seviye oldu. Ve ben 15, ay 17 seviye olmak üzereyim. 17 seviyede gemi açılacak, gemi. Gemi. Bir tane hesabım vardı. Onda 40 seviyeydim. Başladı, başladı. Poyraz Bey başladı. <laughs> 201 lira. Vay. Paralar, paralar, paralar. Ya Poyraz söylemene gerek yok. Ben söyledim. Yuhu. 6 like lan, 6 like. Hakikaten lan, like, like, like. 10. sandım. 10 mu oluyor lan bu çocuk dedim daha. 13 seviye oldu. Kanka videodayım şimdi, çok yazamayabilirim. O ekmekler olmuş lan. Daha 43 dakikası var. Ya kardeşim sattığını söylesene. Aslında söyledi de başkaları alıyor dedi. Ben de yok sandım yani. Pahalıya satmışsın. Ulan Poyraz. Dur yazayım. O ikisi ambardan alamam. Dolu diyor. Diyor. O ikisi ambardan almam dolu diyor. Ha, başkası almış. Zaten başkası almış. Nerede şu an Poyraz'ın sattığı şeyleri takip eden bir kişi var. Telefonum çalıyor sandım ya. Ulan siz toplanmaya hazır mısınız be? Söylesinize.
Arkadaşlar ambar boşalsın ya. Burada 4 kişi var. O 4 kişileri de şimdi sayayım üyelerde. Ayas, Pro Bahadır, Ananınki. Ananınkini, Ananınkiyi açayım mı? Ananınkiyi atayım mı? Oynamıyordu o yüzden demiştim, neyse. Şimdi ambardan birkaç şey satacağım. En pahalısı olarak. Da Poyraz şey alamaz galiba. Çoğu şeyden. Bunun da bir tane. Yok, bunu alamaz Poyraz. Okey. Bir havuç sattım. Tamamdır. Şimdi ambar ne kadar boşalmış bir bakalım. Çok güzel boşalmış. Bravo. Tamam, bari bir 20 kapasitelik şey de oldu. Aa, şarj bitiyor arkadaşlar. Şarj bitiyor. Bay bay. Arkadaşlar abone olun, like atın. Bye.